Demokrasi Endeksinin iki bin on dokuz verilerini paylaşacağım. Tabii ki ilk sıralarda Avrupalı devletler var. Özellikle Kuzeyliler çok yukarıda. Ya biz kendi rakiplerimize bakalım. Hangimiz daha az özgür yarışması yapalım birazcık. Kimlerle yarışıyoruz onlara bakalım. Türkiye yüz onuncu sırada gördüğünüz gibi. Hemen altımızda gördüğünüz gibi Fildişi Sahilleri var, Burkina Faso var, Cezayir var. Hangimiz daha az özgür yarışmasında Ürdün, Kuveyt, Moritanya, Filistin, Irak, Angola gibi ülkelerle yarışıyoruz.
Şimdi bak e, ben bunu yayın şey yaptığım zaman, paylaştığım zaman sosyal medyada e, daha çok eğitimsiz, e, bu, bu listeyi umursamayan, bu taraflı diyen, E, M diyen arkadaşlar bilsinler, bu liste dünyada bir tane demokrasi endeksi. Bunu da bak tarihe dikkat edin. bin sekiz yüz kırk üç yılında kurulmuş olan Ekonomist dergisi yayınlıyor. bin sekiz yüz kırk üçten beri adam yayın hayatında. Haftada beş buçuk milyon okuyucusu var. Yani dünyada bütün siyasetçiler, ekonomistler, finansçılar, iş adamları, yatırımcılar bu dergiyi mutlaka okuyor kardeşim. Şimdi e, bu taraflı biz Uganda'dan iyiyiz, Gambiya'dan iyiyiz, Burkina Faso'dan iyiyiz falan filan. Bu taraflı yayınlan falan. Bazen böyle laflar söylüyorlar bana. Şimdi bak bu ne biliyor musun aslında? Ha bir de diyorlar ki lan bunu nasıl hazırlamışlar? Neye göre? Biz daha özgürüz. Ben Uganda'ya gittim. Orası sefalet. Şimdi bak burada bu matematik formülü gibi formülü var. Ben inceledim bunun nasıl hazırlandığını. Mesela siyasi partiler yasası diyor. Siyasete girebilme özgürlüğü diyor. Siyaseti finansmanı diyor. Basın özgürlüğü diyor. İfade özgürlüğü diyor. Örgütlenme özgürlüğü. Hepsine puan veriyor kardeşim. Buna bir nokta iki, buna üç nokta dört, buna beş nokta altı bilmem ne, tamam mı? Yani matematik iki artı iki artı iki artı iki böyle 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 altı yüz on neyse puan veriyor. Bu puanlamayla oluyor. Onun için adamın senin kara kaşın, kara gözün için veya sana gıcık kaptığı için adam bin sekiz yüz kırk üç kaç sene ediyor? yüz yetmiş yedi sene önce kurulmuş bir yayın organından bahsediyoruz. Adam parayla seni yukarı çıkarır aşağı öyle saçmalığa girer mi?